Hoş geldiniz, hoş geldiniz, hoş geldiniz, hoş geldiniz. Başkanım hoş geldiniz. Başkanım hoş geldiniz. Ya hoş geldiniz, hoş geldiniz. Hoş geldiniz, hoş geldiniz. Şeref verdiniz, hoş geldiniz, hoş geldiniz. Sizden hep kardeşinaslık gördük, dostluk gördük, kardeşlik gördük. Ahi ahlakıyla ahlaklanmış kardeşlerimiz olarak birlik, beraberlik dışında bir şey konuşulmadı onlar. İnşallah bu dönemde de sizlerle birlikte dayanışma içerisinde neler yapabiliriz hep beraber kafa yorarak yol alma yönünde irade göstereceğiz. Güveninize Mevlam bizleri layık kılsın diyorum.
Başkanım, yeni döneminiz, ustalık döneminiz hayırlı uğurlu olsun inşallah. Geçtiğimiz günlerde seçimimizi yaptık. Ülkemize, şehrimize, esnafımıza, sanatkarımıza hayırlı uğurlu olsun inşallah.
Allah razı olsun.
Her zaman desteğinizi esnaf sanatkarlarımız olaraktan alıyoruz, almaya da devam ediyoruz. Melikgazi'de olduğunuz dönemde olsun, Büyükşehir'de olduğunuz dönemde olsun hep sizin desteğinizi hissettik. İnşallah önümüzdeki dönemde de güzel faaliyetler, güzel projeler yapacağız. Diğer ilçelerimiz, belediye başkanlarımız hep esnafımızın yanında. Siz de büyükşehir olaraktan zaten esnafımızın yanındasınız. Allah razı olsun sizlerden. Güzel işler çıkıyor şehrimizde.
Çıkacak inşallah.
Şehrimiz huzur şehri. Sizlere çok teşekkür ediyoruz esnaf sanatkarları olaraktan. Allah razı olsun. Güzel bir proje olacak başkanım inşallah. Esnafımıza, sanatkarımıza yakışan otuz üç bin esnaf sanatkarımız var sicile kayıtlı diyerekten yola çıktık. Allah razı olsun sizlerden başkanım. Bakanlarımız, milletvekillerimiz, sizler, büyükşehirimiz, Melikgazi, Kocasinan hep destek veriyor başkanım. Çok teşekkür ederiz başkanım. Allah sizlerden razı olsun.
İnşallah Kayseri'mize yakışacak bir prestijli yeri de güzel.
Yeri de çok güzel başkanım. Ee, hemen şekerin bir...
Yer sizlerle güzelleşir.
Allah razı olsun başkanım.
Sizler olmazsanız orada bir anlam ifade etmez.
Allah razı olsun.